Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga Roblox arkadaşlar, çok güzel bir parkur ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Kaptan Düşük Don'dan arkadaşlar kaçtık ve bugün Arabalar 3'ün arkadaşlar Roblox oyununu oynayacağız ve gerçekten efsanevi bir oyun olacak arkadaşlar. Yine yapımcıları aynı diyebiliyorum ve pit stop falan filan diyor. We need the car mechanic Disney. I wonder McQueen'i falan filan şey diyorlar arkadaşlar. Burada McQueen'i falan sanırsam biraz övüyorlar yani. Şimdi abi bir dakika. Aynen parkur burada abim. Gidelim bakalım. My name is Chuck. Benim ismim Chuck Chef Tyrus yoruldu falan filan diyor. I need şey diyor. Ben yoruldum diyor, tekerleklerim falan filan koptu diyor sanırsam arkadaşlar ve yarışı bitirmeme yardım et falan tarzı bir şey dedi arkadaşlar ve sanırsam aynen. Abi çok güzel ya. Gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra yanda zil işareti, çan işareti tarzı bir şey olacak arkadaşlar. Onu da tıklayıp tüm bildirimleri bana gönderip tam derseniz anda videomdan haberdar olabilirsiniz. Abi o değil de bunlara çarpmayı bile özlemişim abi. Diyor ki please diyeceğim. Oo abi çok güzel yapmışlar. İki kere zıplamayı falan böyle gösteriyorlar. Abi efsane yapmışlar gerçekten ya. Aşağı bir tane araba düşmüş. Oha bataklık gibi bir şey, araba batıyor oraya doğru. Biz de hemen gidelim bakalım arkadaşlar ve bizim McQueen'e yardım etmemiz lazım. Abi gözünü seveyim oha. Abi <laughs> bataklıktan direkt battık abi, gözünü seveyim. Bir dakika şöyle gidelim bak. Abi oha ayağımız kaydı. Orada da ayağımız kayıyormuş. Bir dakika onları değmeyeceğiz o zaman abi. Tamam şöyle gidelim bakalım. Bu arada Roblox grubumuz arkadaşlar bayağı bir 13.000 14.000 kişi falan var sanırsam arkadaşlar şu anda. Bayağı bir arkadaşlar büyüdü ve yakında çekilişler Instagram'dan başlayacak yani, haberiniz olsun. Onun da duyurusunu yapalım yani. Şöyle gidelim bakalım. Büyük ihtimal arkadaşlar çekilişler ne zaman olur derseniz bayramdan sonra olur büyük ihtimalle ya diye öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bayramdan sonra olur diye düşünüyorum yani. Şimdi abi, oha bayağı hızlandık yalnız abi. Bas gaza bas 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 bas. Oha. Abi çok güzel yapmışlar parkuru. Koş koş koş. Şu ana kadar oynadığımız en iyi parkurlardan bir tanesi abi bu. Hop geldik buraya. Buradan mı gideceğiz? Tamam. Oha arabalar geliyor. Çarpmayacağız bunlara, tamam. Abi çarpma bir dakika. Sağdan abi sok. Oha nasıl yapıyor böyle? Bir dakika şöyle. Sakın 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 sakın. <laughs> Abi bir sürü kamyon tırmır geliyor. Ayağa kaydı. Geçmiş olsun, çarptım. Çarpacak çarpacak çarpacak. Aa çarpmadım. Abi bas gaza gaza bas, tamam. Abi çok fena tırlar geliyor. Sakın sakın. Abi aşırı tehlikeli tırlar geliyor. Ne oldu? Geçtik mi burayı? Tamam. Gaza aha. Oo bir yerlere bizi bir yerlere götürdü. Bu arada sanırsam 37 stage'den oluşuyor. Bayağı bir çok yani. Burada stres şarkı hız mız şeyleri satıyorlar abi. Oha. Abi çok iyi yapmışlar ya. Abi inekler var. İneklere yaklaştığımızda uyanıyorlar. Oha sakın sakın. <laughs> Abi ciddi misin ya? Çok efsanevi yapmışlar.
Aa, bunlara yaklaştığımız inekler uyanıyor. Sakın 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 sakın. Koş koş koş, uyandırmadan uyandırmadan biraz daha şey. Abi geliyor geliyor geliyor, sakın. Abi hayır hayır. Abi çok zor yapmışlar ya. Yapıyoruz abi, sıkıntı yok, tamam. Abi şu ana kadar oynadığımız en güzel parkurlardan bir tanesi arkadaşlar. Şu ana kadar oynadığımız en... Oha ya. Abi orayı nasıl geçeceğiz ki acaba? Bir dakika. Gizlice arkalarından... Abi her türlü uyanıyorlar ki bunlar. Bunlar her türlü uyanıyorlar. Oha. Abi bunlar her türlü uyanıyorlar abi. Buraya nasıl geçeceğiz? Ben anlamadım. Buna mı değeceğim? Değdim buna. Buna değdim abi. Kafasını kaldırttım. Ya gelecek birazdan. Geliyor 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 geliyor. Oha kaçış yok. Bizi takip ediyor direkt. Direkt bizi takip ediyor abi. Ben bunları nasıl yapacağım? Don't deep. Abi tehlikeli falan garip olaylar oluyor şu anda. Bir dakika, hiç şey yapmadan şöyle direkt yana geçsem. En sağa geçeceğim. En sağdan gideceğim abi. Tamam, o uyandırmıyoruz, tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hiç uyandırmadan gidiyoruz. Çok iyi geçiyoruz galiba. İşte bu be, işte bu. Böyle geçerler abi. Tamam, taktiğini çözdük abi. Şuradan gidelim bakalım. Abi çok güzel yapmışlar ya. Abi şuradan seyimizi alalım. Gidiyoruz abi. Oha, burada da var, bir dakika. Sakin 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 sakin. Sanırsam şuraya böyle aynen. Çok güzel geçiyoruz. Çok güzel çok güzel çok güzel. Sakın gelmeyin. Sakın uyanmayın, sakın uyanmayın. Abi uyanmadılar. Buradan mı gideceğiz? Oradan gidecekmişiz. Oradan gidecekmişiz. Sakın uyanmam. Sakın uyanmayın. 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 Çok güzel abi. Çok güzel. Uyanmadılar. Uyanmadılar. Çok güzel abi. Tamam, inekler uyanmadı. <laughs> Traktör inek abi en sevdiğim ya. Şöyle gidelim. O işte bu. Böyle geçerler be. Böyle geçerler abi. Taktiğini öğrendik. Tamam. O orada değişik olaylar var abi. Spring Military askeri üste falan geldin. Dikkat etme, öyle bir şeyler diyor sanırsam. Gidelim bakalım. Şarkı da değişti zaten, bir dakika. Oo. Abi askeri engeller var şimdi. O askeri parkurlar falan var abi, tamam. Bunlar bizi işlemez abi. Biz televizyon programlarına çıkmış adamlarız. Yani Survivor yarışmasına katıldık. Ondan sonra Wipeout'a katıldık arkadaşlar. Bildiğiniz üzere böyle değişik değişik arkadaşlar parkurlara, antrenmanlara katıldık ve Ninja Warrior'a bile katıldık yani. Ve aynen oraya da geçtik abi. Yağlara değmeden şöyle geçtik, çok güzel. Sanırsam şimdi tekerleklere değmeyeceğiz diye tahmin ediyorum, tamam. Şöyle sakın sakın sakın. Tamam, çok güzel abi. Vallahi bayağı hızlı geçiyoruz yani şu anda. Gaza geldim şu anda. Vallahi gaza geldim. Bu arada agalar da gelmiş oyuna. Adamsınız agalar. Vallahi adamsınız, görmedim. Şöyle gidelim bakalım. Aynen soruya geldik. Şimdi diyor ki kim sana Radiator Springs'ten bahsetti diyor. Tabii ki de Stanley abi. Bak bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlıyorum. Diyor ki sen where are you diyor. Sen neredesin diyor. Tabii ki de Cozy Motel. Aynen, Cozy Motel'deyiz abi. Sağdaki hiç alakasız çünkü. What is game? Bu oyunun ismi ne diyor? Another Quick Cash. Aynen. <laughs> Kim plays Lightning McQueen'in McQueen oyuncusunu arabayı kim canlandırıyor diyor. Tabii ki de Queen Wilson abi, hani arabayla yanında yani fotoğrafı bile var abi. Diyor ki which of the following hangi Easter egg Pixar Movies'i takip ediyor diyor. Tabii ki de Pizza Plan. Abi nasıl olmaz ya? Abi nasıl olmaz? Tamam. Crazy. Buradan Another Quick Case. Sonra buradan Queen Wilson. Buradan Room A101 abi. Tamam, geçtik abi burayı da. <laughs> A101. Şimdi buradan bu ne? Garip işler, bir dakika. Buradan o 90 Robux araba sürebiliyormuşuz galiba. Hemen o çadırın içine gireceğiz. Oha. Çadır gibi bir yerin içine girdik abi şu anda. Oha. Abi ciddi misin? Bu nasıl? Abi çok güzel yapmışlar ve çok zor abi. <laughs> Sakın düşme, sakın düşme, bir dakika. Yapacağız, yapacağız. Bunlar bizi işlemez. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, bunlar bizi işlemez abi. Bunlar bizi işlemez. Sakin abi, aşağı nasıl? Abi son anda düştüm. O, <laughs> nasıl bağırayım? Pit stop. Yardır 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 abi, bunu başarabiliriz. Bunlar bizi işlemez. Ben bunu en son mini games'lerde oynamıştım arkadaşlar. Böyle nasıl desem, mini games'te arkadaşlar böyle dünyalar falan filan dönüyordu. Oradan bunu hatırlıyorum yani ve bayağı bir zor abi normalde. İnanılmaz zor yani. Bir an ters döndüğünüz anda direkt GG oluyorsunuz ve aynen işte bu kadar basit abi. Oo, daha devam ediyor. Daha devam ediyor. Bir dakika şöyle. Tamam, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz abi. Harbi hadi yapıyoruz bunu, yapıyoruz bunu, yapıyoruz bunu. İşte bu, tamam. Tamam tamam, çok güzel, çok güzel atladık, tamam ve başarabiliriz, başarabiliriz. Exit ulaşıyorum. Exit, exit, işte bu be, işte bu. Çok güzel abi. Hop geçtik buraya, tamam. Ve o işte bu. Dın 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 dın. You are face here. Arabanın oraya gittik arkadaşlar. Arabaya vardık şimdi. Yardıma koşacağız abi. Yardıma koşacağız. Oha, hapishaneye attılar bizi. Bizi polisler yakaladı, hapishaneye attılar. Kaç gün kalmışız? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 55, 56. günde falan kaçıyoruz abi sanırsam burada. Tamam. 56 gündür buradayız arkadaşlar. 56 gündür. Aa, oha, McQueen'i de hapishaneye atmışlar. Abi gözünüzü seveyim. Abi. Polisler var. Polisler tamam, polislere gözükmedik. Polislere gözükmedik abi. Çok güzel abi. Onzor mu falan diyorlar. Vallahi ben de odaklandım şu anda, pek çete mete bakamıyorum. Burada kırmızılı şeyler falan filan var. Tam oha ooo. Polis geziyor burada. Ajancılık ya. Abi <laughs> çok kötü çarptık. Ah polis burada. Ah polis geliyor. Polis geliyor. Sakın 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 sakın. Polisler kontrol ediyor ikide bir burayı.
Sakın abi. Tamam, çok güzel geçtik, tamam. Hop ortaya atladım. Korkuyorum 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 abi. Geçtim geçtim geçtim, çok güzel. Tamam, geçtim abi. Oha. Soldan mı gideceğiz? Ben olsam soldan. Oo, polis var, tamam güzel. Polislerin arkasından gidiyoruz abi gizlice. James Bond'luk yapıyoruz şu anda. Sakin ol sakin ol sakin ol. Dön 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 dön. Tamam, çok iyi. İşte bu. Hop geçtik, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi her yer polis, her yer işçi, gözünüzü seveyim, hayır. <laughs> Işığın yanından geçtik. Abi sakın sakın sakın. Değdiği anda ölürüz. Değdiği anda yakalarlar bizi. Sakın sakın, tamam, son anda son anda. Yemin ediyorum son anda. Koş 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 koş. Buraya bulaşılmaz. Burada takılmaz abi. Koş, kaç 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 kaç. Diyor ki nice work diyor. Kim sana soru sordu diyor. I can't hear you. Seni iyi duyamıyorum dedik. Aynen, ben seni iyi duyamıyorum. Biz göreceğiz diyor. What does arabanın rengi neydi diyor. Inner Demons diyelim. Inner Demons tam kırmızı tarzı sanırsam bu Inner Demons. Alright. Roblox diye Dogon. Dogon dedim. Abi şu anda bir de adamla konuşuyoruz. Not even close, yaklaştın diyor. Biz göreceğiz diyor. What is game? A quick cash tabii ki de. Copyright event abi, bir dakika, garip. Next question. Sonraki sorum. Peki bet, vallahi bunu salladım. Vallahi bazı soruları salladık ama. Ha, harika diyor. Oha. Ne oldu? Shadow Studios. People Wing. Vallahi arkadaşlar şu an adamla konuşuyoruz da ne olduğunu anlamadım. Gözünü seveyim. What is game? Ha. Bunu desek. Not even close fakat anladım. How many levels to Terry Forest? Loadsman diyelim. Yeah. Nesi abi arkadaşlar, şu an değişik olaylar oluyor. Owen Wilson abi. Tabii ki de Owen Wilson. Hadi abi hadi. Do you smell dick? He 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 demeyelim. Luke, sen beğendin mi diyelim. Luke, hadi vallahi arkadaşlar şu an tam olarak çeviremiyorum da. Briefcase. Vallahi arkadaşlar şu anda biraz sallıyorum gibi. <laughs> Şu anda biraz sallıyorum. Çaktırmayın. Şu anda biraz sallıyorum arkadaşlar. What briefcase diyelim. Hadi bunu başarabiliriz. Sorulara doğru cevap vermemiz gerekiyor bizi geçirmesi için. Hadi geçir artık beni ya. Ay, sağdaki yapacaktım ya. Hadi bakalım. Bunu dedim. Acaba şöyle kaçabiliyor muyuz ya? Release all button. Aha.
Oo, bize soyup soru soruyordu. Biz bastık ve şey yaptık abi. İsyan çıkarttık. Alarmı çalıştırdık. Koş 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 koş. Koş abi, koş abi, koş abi. Gözünü seveyim. Oha, polisler bizi kovalıyor. Polisler bizi kovalıyor. Kaç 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 kaç. Abi kaçıyoruz. Kaçıyoruz kaçıyoruz. Sakın sakın sakın. <laughs> Abi nasıl kaçayım ben buradan? Gözünü seveyim. Bas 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 bas. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz abi. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Tamam. Taşların üstünden abi. Bunları böyle yavaşlata yavaşlata gideceğiz abi. Taktik bunları yavaşlata yavaşlata gitmek. Çok güzel, çok güzel aman. İşte bu kadar basit abi. İşte bu kadar basit. İşte böyle kaçarlar. Bas abi, bas bas bas, gaza bas, gaza bas. Sol sol seçiyorum, sol seçiyorum. Oha, geliyorlar, geliyorlar. Vallahi billahi geliyorlar. Arabayı duvara çarptırdık abi, çok güzel. Abi duvara, hop duvara çarptırdım. İşte bu. Adam olacaksınız abim. Beni yakalayamazsınız. Ben McQueen gibi hızlıyım. McQueen gibi hızlıyım. Koş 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 şuradan sevimiz alalım. Hala geliyorlar ya. Hala geliyorlar ya. Abi buradan gideceğiz galiba, aynen. Hadi abi. Sakın kaktüse çarp, çok güzel, hadi. Hadi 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 hadi. Tam güzel, köprüye takıl. Oha patladı, araba patladı. <laughs> Araba patladı abi, çok iyiyim. Koş abi koş abi koş abi. 36 değil son değilmiş bu arada. 38'e gelmiş bir tane adam. Hadi abi gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz, tamam. Ve işte bu. Bu kadar basit abi.
If you're going hard enough left, you'll find.
Doktor. Oha. Biz şu anda doktor. Abi doktora bir şey oldu. Abi. Doktor öldü mü? Ne oldu şimdi? Doktor öldü galiba şu anda. Ve şu anda gidiyoruz abi. Bir yerlere gidiyoruz. Anlamadım anlamadım ama bir yerlere gidiyoruz abi. İnekler var burada da. Buradan soldan gideceğiz galiba. Bitirdik mi oyunu? Yok. Oha abi geliyor geliyor. Abi abi. <laughs> Kaçıyorduk ya. Allah Allah. Bir dakika. Şimdi buradan da gidebiliriz galiba. Buradan da gidebiliriz. Yo, lastikli taraftan gitmeyeceğiz herhalde ya. İnekleri uyandırmayalım abi şöyle. İnekler sakin olun, inekler. İnekler sakin olun. Artık uyansınız da bir şey olmaz. Uyan bakalım, bir şey olmadı bak, gördün mü? Ne kadar gelseydi şu anda hiçbir şey yapamaz abi. Bakayım. Yok gelmiyor, tamam. Kaç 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 kaç. <laughs> Gelirse yok eder bize. Şöyle gidelim bakalım. Tekerleklere değmeden. Şuradan sev almamız lazım sanırsam. Oha 40. stage'lere geldi adam. Bayağı ilerliyor demek ki bu. Hani 34. stage'e falan geldik de. Oha! Tepeden kayıyoruz. Zıplayarak mı gideceğiz buraya? Aha. <laughs> Bir de ses geliyor abi. Çiçek diye ses geliyor. Buradan nasıl çıkacağız abi? Buradan nasıl çıkacağız?
Tepeye bizi çıkartmıyor abi oyun. Herhalde bu tekerleklerin oradan gideceğiz abi bizi çıkartmadığı için, aynen. Şöyle sakin ol abi. Abi oha ya. Tekerlek yok etti bizi ya. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz, tamam. Hop hop iki kere zıpla, çok güzel abi. Çok güzel geçtik, tamam. O arabalar falan geliyor. Sakin olun arabalar. Arabalar çarpmasın abi. Sakin sakin. Oha. Araba üstüme doğru sürdü ha. Psikopat mıdır nedir ya? Yoldan gidiyoruz abi. İnekleri uyandırmadan. İnekleri uyandırmadan, tamam. Abi arabanın ne yaptığı belli değil abi. Bu arabanın ne yaptığı belli değil. Hemen şuradan save almamız lazım. Uyuz oldum bu arabalar. Tamam geçtik abi, çok iyiyim. Sanırsam tepeye doğru tırmanacağız abi. Oha. Abi her yerden bir araba geliyor. Oha araba geliyor. Hop zıpladım, üstünden geçtim abi. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor sakın. Oha çok. Oha <laughs> gözünü seveyim. Bir tane nerede öldük ya? Abi haksızlık. Vallahi bir haksızlık ya. Oha tamam, soldan girdi abi. Bu arada sağdaki buralarda falan da durabiliriz abi. Ben burada durayım. Ya da şu sağdan gideyim. Şöyle nasıl olsa zıplarım abi. Sakin. İki kere zıplıyorum, her an araba çıkabilir diye, sakin abi. Çok iyi, çok iyi, taktiğini bulduk. Taktiği bu kadar basit abi. Taktiğini bulduk abi. Easy. Easy. Oo tepede yıldız var. Oha. Şuradan çıktık, tepede yıldız var, aldım. Yıldızı aldım. Alkışlıyorlar. Oha. You finally awake. Sen son yerdesin diyor. Sanırsam son parkurlardayız. Oha bas gaza, bas bas bas. Bunlar bizi işlemez. Bunlar bizi işlemez. 50 tane takla atarım havadan. Abi bunlar bizi işlemez abi. Biz kaptan düşük dondan kaçmış adamız. Yani bunlar bize tın gelir abi. Abi şuradan da save'imizi alırız abi. Kaplumbağalar, arabalar falan filan abi. Adam olacaksınız. Ben McQueen'im abi. Ben McQueen'im. Kaptan düşük dondan kaçmış McQueen'im abi ben. Şöyle gidelim bakalım. Hop çok iyi geçtik abi burayı da. Vallahi harbi iyi geçtik abi. Vallahi billahi çok iyi geçtik abi. İnekler. Adam olacaksınız inekler. Uyanın. Uyanın. Oha geliyor geliyor. Kızdı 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 abi. <laughs> Abi haksızlık ya. Vallahi haksızlık abi. İneklere bulaşmayacağız abi. İneklere hiçbir zaman bulaşmayacağız arkadaşlar. Aha ayağımız kaydı. Sakin sakin sakin. Tamam. İneklere bulaşma, ineklere bulaşmam. Vallahi arkadaşlar inekler en tehlikeli şey yani bu oyunda. Hop şöyle. Diyor ki bu kaptan McQueen'i kaçıncı şey diyor. Tabii ki de Jackson abi. Tabii ki de Jackson abi. Aynen şöyle gidelim. Tabii ki de Kuven Milson abi. Bunu 50 kere sordu yani. Şöyle gidelim bakalım. Diyor ki my name Tom Waiter. Tom Cable oynar.
Abi gözünü seveyim ya. Domates nedir abi? Domates nedir ya? Quen Wilson. Ve domates abi. Domates, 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 işte bu. Alkışlayın arabalar. Hop, save'imizi de aldık abi buradan. Oo, daha parkur devam ediyor. Oh, polisler kovalıyor. Abi gözünüzü seveyim. Polisler araba, oha arabalar, polisler vallahi geliyor. Vallahi bir de geliyorlar abi. Çok fena geliyorlar. Hop atladım, çok iyi. Sakın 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 sakın, hop çok güzel geçtik abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaçabiliriz buradan. Buradan gidebiliriz. Buradan gidebiliriz abi. Koş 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 koş. Çok iyiyim. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. 41. stage'iz. Hadi hadi, finish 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 finish. Bunu başarabilirsin. Bunu başarabilirsin diyorlar. Arkadan polisler gelmiyor. Güzel abi. The Piston finish sonunda be. McQueen adamsın, Şimşek McQueen be. Adamsın be. Yes, işte bu. Got you. <laughs> Got you. Quen Wilson. Dın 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 dın. Bitirdik mi abi? Sonda neresi acaba? Son neresi acaba? Bir dakika. O gitar. Oha. Dinoco All Mine. Dinoco. Ve oha, Dinoco mu patladı? Gerçi aha <laughs> bizim Quen Wilson koşarak geçti abi arabayı. Çok iyi be. Vallahi çok iyi ya. Dın dın dın. Dın dın dın. Abi bitirdik, çok iyi ya. Şu anda McQueen'in şehrindeyiz abi. <laughs> McQueen'in mekanındayız galiba. Şöyle gidelim bakalım. Dın dın. Çok güzel bir animasyon arkadaşlar. Hepinizi tavsiye ederim yani. Dın dın. Bakalım abi şu yerlerde dolu şeyler var mı acaba? Aa, burada <laughs> oynuyorlar abi, çok iyi. Şöyle gidelim sağa bakalım. Burada başka bir araba var. Petler falan filan nerede acaba, onu merak ettim ya şu anda. Acaba şu exit'in orada bir şeyler var mı? Bakalım şuraya. Ve abi birinci stage'den başlattı ya. Neyse. O zaman arkadaşlar baştan videomuzun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle güzel parkur videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Yakında çekilişler olacak ve kanalıma abone olduktan sonra yanında zil işareti, çan işareti tarzında bir şey olacak. Onu tıklayıp tüm bildirimleri bana gönder deyip tam dersiniz arkadaşlar. Anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu video 10.000 beğeni bekliyorum ve hoşçakalın.